Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birinci cümle tanımsal bir nitelik taşımaktadır. Varlığın doğasında bulunan değişim en yalın anlamıyla mevcut bir durumdan başka bir duruma geçmektir. Değişim nedir sorusunun cevabı değişim tanımlanmış. C. Dördüncü cümlede farklı varlıkların paydaşlıklarına değinilmektedir. Dörde bakalım. Bitkiler, hayvanlar, insanlar, örgütler ve toplumlar sürekli olarak değişmektedir. Farklı varlıkların paydaşlıklarına değinilmiş. D. Beşinci cümlede karşılaştırmaya başvurulmuştur. İnsan söz konusu olduğunda bu kavramlaştırma ve işleyiş daha karmaşıklaşır. Daha sözcüğüyle karşılaştırma yapılmış ve E. Altıncı cümlede parçada ele alınan olgunun insanlarda daha kapsamlı bir biçimde gerçekleştiği belirtilmektedir. İnsanların değişimi fiziksel, zihinsel, ruhsal, duygusal ve davranışsal boyutlarda yaşanabilmektedir. Yani daha kapsamlıdır. B'ye baktığımızda üçüncü cümlede aşamalı bir durumdan söz edilmektedir diyor. Üçe bakalım. En küçük hücresel oluşumlardan en geniş çaplı oluşumlara kadar her alanda değişimin etkisinden ve etkinliğinden söz edilebilmektedir cümlesinde herhangi bir aşamalı durum söz konusu değil. Giderek, gitgide, gittikçe, günden güne gibi ifadelerle aşamalı durum oluşturabiliriz. Cevabımız B şıkkı.